Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok. Çok eğleneceğiz.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Çok korktum ya. Acayip korktum. Acayip korktum.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
Ne oldu hocam böyle ya?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.